Bir ileri bir geri giden program Retrospektif devam ediyor. 1964 yılındayız demiştik. 1964 yılının sportif olaylarına baktığınızda ilk göze çarpan şey hiç şüphesiz Tokyo Olimpiyatları oldu. Olimpiyatlara ve atletizme damgasını vuran isimse Abebe Bikila. Şimdi karşınızda.
Tokyo Olimpiyatları, İkinci Dünya Savaşı'ndan mağlup çıkan Japonya'nın yeni ve güçlü halini göstermek için büyük bir fırsat olmuştu. Diplomatik yönü bir tarafa, 64 Tokyo Olimpiyatları birçok açıdan dönüm noktası sayılır. Asya'da yapılan ilk olimpiyattır. Hiroşima'nın bombalandığı gün Hiroşima civarında dünyaya gelen üniversiteli atlet Sakai'nin taşıdığı meşale ile başlar. Bu organizasyon için inşa edilen tesisler o kadar görkemli ve büyüktü ki 2016 olimpiyatları için aday olan Japonya yine aynı yeri kullanacağını açıkladı. Bütün olimpiyat boyunca bir sürü rekor kırıldı, sportif başarılar ortaya çıktı ama o yılın bir başka yıldızı, bir başka şampiyonu vardı. Atletizmin efsane ismi Abebe Bikila. 1960 yılının olimpiyatlarında altın madalyayı alan bu Etiyopyalı koşucu Afrika'ya altın madalya götüren ilk sporcuydu ve inanamayacaksınız yalın ayakla koşuyordu. 1964 Tokyo Olimpiyatları Abebe Bikila'nın da ayakkabıyla koştuğu ilk maratondu.
Geçmişe bakan program Retrospektif devam ediyor. 1964 yılında yaşayıp gidenlerin dünyasındayız. O zamanın trendlerine bakmaya ne dersiniz? Çok anlamlı program Retrospektif sunar. Trende yolculuk.
Eğer o yılları hatırlayan birine rastladıysanız size muhakkak söylemiştir. O zamanlar Beyoğlu'na kravatsız çıkılmazdı. İşte 1964 yılı bu tür bir şıklığın, özenin dönemiydi. Saçlar biryantinli, fönlü, erkekler illa takım elbiseli, kadınlar tayyör etek, döpiyesliydi. Müzik dünyasında büyük değişimler yaşanıyordu. Beatles çılgınlığı Amerika'dan sonra tüm dünyayı sarıyor, Elvis saçı ve kıyafetiyle erkek trendini belirliyordu. Bizde de hemen yankılarını buldu bu akımlar tabi. Beatles gibi gruplar, Elvis gibi şarkıcılar çıktı. Dansta tabii ki twist. Radyo günleriydi 1964. Orhan Boran ve Yuki'si, Halit Kıvanç'ın takdimleri, maç anlatımları, Jülide Gülizar'dan ajans haberleri. Bir de Öztürk Serengil vardı tabi. Gazino programları, tek kişilik gösteriler, plaklar, filmler, dans şovları. Öztürk Serengil, Türkiye'nin komedi starıydı.
Bildim, Eve girmenin yolunu buldum.
Hatırlatırken güldüren program Retrospektif devam ediyor. 1964 yılında sinema sektörünün bugüne oranla daha mütevazı kaldığını söyleyebiliriz. Ama göreceksiniz, belki de bugün bile emsali çekilemeyen kaliteli yapımlar gösterime girmişti o şartlarda. Şimdi o döneme gidelim ve o dönemin en başarılı yapımlarına göz atalım. Retrospektif gıptayla sunar.
1964 yılı Türk sineması için önemli bir yıldı. Birbiri ardına çok iyi yapımlar gösterime girmişti. Gurbet Kuşları da onlardan biriydi ve ilk Altın Portakal'da en iyi film ödülünü almıştı.
Üniversite bitince biz de yanınıza geleceğiz. Oraların yetişkin insanlara İstanbul'dan daha çok ihtiyacı var. İnanıyoruz buna.
Orhan Kemal'in romanından uyarlanan bu göç hikayesini Halit Refiğ yönetmiş, Cüneyt Arkın, Tanju Gürsu ve Filiz Akın rol almıştı. 1964 yılında gösterime giren bir başka klasik, Topkapı. Filmin orijinal adı da pek hoş, Topkapi. Casus romanları yazarı Eric Ambler'ın The Light of Day adlı kitabından uyarlanan film, soygun filmlerinin atası da sayılıyor. Topkapı Sarayı'nın simgesi, en meşhur parçası dört zümrütlü Topkapı hançerini çalmaya çalışan bir yabancı grup ve peşine düşen Türk istihbaratının maceralarını anlatan film hala tüm zamanların en iyi macera filmleri arasında gösteriliyor. Melina Mercouri, Peter Ustinov, Maximilian Schell'in başrolünü oynadığı filme Yeşilçam Kahvesi'nden de destek gelmiş, Senih Okan, Danyal Topatan gibi yerli oyuncular da filmde görünmüştü. Maximilian Schell zaten Oscar almış büyük bir oyuncuydu. Peter Ustinov'a Sir unvanı verildi sonradan. Esas kız Melina Mercouri de Yunanistan'da Kültür Bakanlığı'na kadar yükseldi. Film iyi olduğu kadar uğurluydu da belki. Bond serisinin 3. filmi Goldfinger'da bir 1964 filmi. En iyi Bond olarak anılan Sean Connery'nin başrolde olduğu film 130 milyon izleyiciye ulaşarak tüm zamanların en çok izlenen Bond filmi oldu. Bu filmden sonra çekilen 19 Bond filmi de bu rakamı göremedi. Ama aynı yıl bir kötü haber de geldi Bond için. Bond karakterinin yaratıcısı Ian Fleming bu yıl öldü. Başın sağ olsun 007. İşte Türk sinemasının yüz akı filmlerinden biri, Susuz Yaz. 1964 yılında perdeye çıkan Susuz Yaz, aynı yıl Berlin Film Festivali'nden Altın Ayı, Meksika'da da Altın Maya ödülünü aldı. En iyi yabancı film Oscar'ına aday gösterildi. Necati Cumalı'nın bir hikayesi olan filmi Metin Erksan çekmiş, Erol Taş, Hülya Koçyiğit ve Ulvi Doğan oynamıştı.
Yine bir roman uyarlaması ve yine gösterildiği yıla sığmayan bir film, Zorba. Dünyaca ünlü şair, yazar, düşünür Nikos Kazancakis'in romanından uyarlandı. Film karamsar bir İngiliz yazarının miras için geldiği Girit'te hayata bakışının değişmesini, bunu sağlayan gamsız ve tutkulu bir adamı Alexis Zorba'yı anlatıyor. Anthony Quinn'in Alexis Zorba rolüyle devleştiği bu güzel film 3 Oscar aldı. Ama nedense en iyi oyuncu Oscar'ı Anthony Quinn'e gitmedi. Dedik ya, 1964 sinema açısından epey hareketli, bereketli bir yıldı. Türk sinemasında da unutulmazların yılıydı. Bir efsanenin başlangıcı, Turist Ömer'in ilk filmi 1964 yılında sahneye çıktı. Ayhan Işık'ın Helal Olsun Ali Abi filminde küçük bir tipleme, kısa bir roldü Turist Ömer. Yapımcı Hulki Saner bu küçük performansı aldı, büyüttü ve Turist Ömer çok sevilen bir seri haline geldi.
Ay, dur ayol, inecek var, inecek var!
Sancın mı tuttu be? Ulan hastaneye yakın bir yerde inseydin keşke.
Dur sürme, sürme bana elini, sürme!
Sürme, zehirlenirsin Mehmet abi.
Aman ne dolmuşa binmiş.
Bazı Arabistan çöllerinde, kimi zaman İspanya'da boğa güreşlerinde, bazen Afrika'nın vahşi ormanlarında dolaştı. Uzaya bile gitti ama hep İstanbul, hep Kasımpaşa'ydı Turist Ömer. İlk yola çıkışı da işte 1964 yılıydı. 73'e kadar sürdü.
Aman ey turist Ömer derler benim adıma, adıma. Pişman olur bakmayanlar tadıma, aman ey.
Tüm zamanların en kaliteli müzik kanalında yerinde duramayan program retrospektifi izlediniz. Bu hafta 1964 yılına uğradık. Eski şarkılara, eskimeyen filmlere göz attık. Ve tur bitti, bilet yandı. Şimdi sizin zamanınız başladı. Haftaya yine aynı saatte, aynı kanalda geçmişte buluşmak üzere. Hatırlamak için kaçırmayın.
Bak şu adama aşık oldu. Neler ummuştu, neler buldu. Tam çağın geçiyor derken, aşktan da ümit kesmişken, doğuyor sanki yeniden. Adam yaşlı hem ağır başlı, kadın genç hem kara sevdalı.
Gönül ferman dinlemiyor, yaşa başa hiç bakmıyor, sevinmek hayat veriyor. Yılları saymadan, saçlarına bakmadan, yarınlardan korkmadan, kaçıyor acılardan. Ne kadar sürerse mutludur yine de, bir günde eserde başkasına giderse. Bak şu adama aşık oldu, neler ummuştu neler buldu. Tam çağın geçiyor derken, aşktan da ümit kesmişken, doğuyor sanki yeniden. Konuşmazlar gelecekten, bahsetmezler hiç evlilikten. Bitecek bir gün bu rüya, çıkacak gerçek ortaya. Bir gün hiç hiç beklemezken. Yılları saymadan, saçlarına bakmadan, yarınlardan korkmadan, kaçıyor acılardan. Ne kadar sürerse mutludur yine de, bir günde eserde başkasına giderse. Yılları saymadan, saçlarına bakmadan, yarınlardan korkmadan, kaçıyor acılardan. Ne kadar sürerse mutludur yine de, bir günde eserde başkasına giderse. Yılları saymadan, saçlarına bakmadan, yarınlardan korkmadan, kaçıyor acılardan. Ne kadar.